Birlikte dövüşeceğiz. Başta birileri döneceğiz. Bakalım ki karşımızda mavi birisi var. Onu yeneceğiz şimdi. Buna bana zaten çok basit. Abicim ya. Şunlar vermeyin. Hemen öldürüyorum zaten. Yapma. Yen. Var. Adam yendi beni. 1-1 oldu resmen. Bir bir 1-2 oldu. 1-2 nasıl oluyor abicim? Alın bunu. Ol. Hadi. Hayır, bir daha kaybettik. Ciddi oldu. Kafayı yiyeceğim vallahi. Vallahi. Hayır ya. Yine 3-2 oldu. Ben 2'yim 3. Yok artık abi, al al al. Ne yapacaksın? Yendim. 3 3 3 3 3 oldu. 3-3 oldu anne. Hadi ana. Ben yenmişim ya. Ne zaman yendim şunu? Yenmeseydim şimdi.